Merhaba arkadaşlar, sıvılarda basınçla birlikteyiz. Sıvılarda basınç derinlik ve yoğunluğa bağlıdır. Aslında bir de yer çekimine bağlı ki şöyle çizelim. Sıvılarda basınç, derinlik H ile gösterilir. Yani yükseklik demeyin sakın. Normalde yükseklikle H ile gösteriliyor ama burada derinlik gösteriliyor. İkincisi yoğunluk. Üçüncüsü de yer çekimi ivmesi. Şimdi normalde bu yer çekimi ivmesinin sorulduğu tek bir soru var. Ee, ne o da şıklara koyuyorlar. Aşağıdakilerden hangisi e, basınca etki etmez? Derinlik etki eder. Yoğunluk etki eder. Sıvılarda basınca tabii ki. Ee, bir daha söyleyeyim. Aşağıdakilerden hangisi sıvılarda basınç, basıncı mesela etki eder? Sıvılarda basıncı hangisi etki eder? A şıkkı derinlik, B şıkkı yoğunluk, C şıkkı yerçekimi ivmesi, D şıkkı da temas yüzey alanı. Arkadaşlar temas yüzey alanının sıvılarda basınçla hiçbir alakası yok. Bu yerçekimi ivmesini sadece yerçekimi olarak yazalım. Sadece o soruda görürsünüz. Başka bir yerde sizin karşınıza çıkmayacak. Sizin asıl karşınıza çıkacak olan bu derinlik ve yoğunluk. Şunları da bir yazalım. Derinlik, bu da yoğunluk. Şimdi bu kavramlardan bahsedeceğim. Bu da sıvı basıncı. Basıncı. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Derinlere inerseniz üstünüze etki edecek olan sıvı basıncı da artar. Bakın normalde şu anda uzaya bile çıkıyoruz ama maalesef ki büyük deniz ve okyanusların çok derinlerine inemiyoruz. Hatta büyük derinliklere mesela yani çok derine doğru düzgün e, denizaltıları falan bırakın balıklar bile inemiyor. Neden? Çünkü aşağılarda basınç çok fazla oluyor. Çok derinlerde yaşayan birkaç canlı türü var. Mesela bunlardan biri fener balığı. İnternette falan araştırıp bakabilirsiniz. Yani derinlere indikçe üstümüzdeki basınç artar, yukarılarda basınç az olur. Yani bu arada şu sıvı basıncını şuradan da hissedebilirsiniz. Bir denize, e, havuza girdiğiniz zaman kafanız dışarıda olmasına rağmen ciğerlerinizi tamamen dolduramıyorsunuz. Neden? Çünkü akciğerlerinizi etki eden basınç çok fazla oluyor. Demek ki sıvılarda içindeki cisimlere bir basınç uyguluyor. E, devam edelim. Aşağılara derinlere indikçe basınç fazla oluyor dediniz öğretmenim. Tamam. Bir de yoğunluk var. Yoğunluk da yine öncelikle yoğunluk kavramından bir bahsedelim. Birim hacimde çok fazla madde miktarı olursa buna yoğun cisim diyoruz. Yani mesela örnek veriyorum bir balla bir su sizce aynı yoğunlukta mı? Tabii ki değil. bir litrelik örnek veriyorum bir su yaklaşık bir kilo geliyorken bir litre su şişesine eğer su yerine mesela pekmez doldursanız pekmez daha yoğun olduğu için yaklaşık bir nokta iki bir nokta üç kilo falan gelecektir. Yani bu ne anlama geliyor? Yoğun olursa madde daha böyle sanki ağır gibi düşünebilirsiniz. Ama yoğunluk ağırlıkla aynı kavram değil. Lütfen onu da karıştırmayın. Ama aynı hacimde daha yoğun olan cisim daha ağır gelir. Bu doğru.
Şimdi şundan bahsedeyim. E, civa sıvı metaldir ve yoğunluğu en fazla olan e, sıvıdır. Onu da söylemek lazım. Çünkü burada çokça ismi geçiyor. Bir de ispirto geçiyor mesela. İspirto da yanıcı bir sıvı ve yoğunluğu az. Ee, şöyle söyleyeceğiz o zaman. Yoğunluk fazla olursa basınç fazla olur. Zaten bu sıvılarda basınç katılarda basınçtan daha rahat. Çünkü katılarda basınçta ters orantı var. Burada hiç ters orantı yok. Derine inerseniz üstünüzdeki basınç fazla olur. Yoğunluğu fazla olan bir sıvıya dalarsanız üstünüzdeki basınç fazla olur. Bu kadar. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela örnek veriyorum. Bir metre derinliğindeki bir e, su dolu bir havuza dalıp iç, yani dibinde oturabilirsiniz. Bir şey olmaz. Ama eğer ki bir metre dolusu civa varsa dibine oturursanız o havuzda muhtemelen ezilirsiniz. Kemikleriniz falan da kırılır üstünüzdeki basınçtan dolayı. Neden? İkisi de bir metre derinlikte ama e, civanın yoğunluğu fazla olduğu için yapacağı basınç sudan çok daha fazla olur. Evet. Ufak ufak bir şuradan ilerleyelim. Burada dikkat etmeniz gereken bazı sorularda çıkıyor. Neden e, barajlarda barajın üst kısmı inceyken alt kısmını daha kalın yapıyorlar? Arkadaşlar bunun sebebi aşağılarda basınç daha fazla olduğu için sıvı basıncı. Bunu dengelemek için daha kalın bir baraj yapıyorlar aşağıda. Yukarıda daha ince çünkü basınç çok fazla olmadığı için buralarda daha ince yapılabilir. Evet, bu balıklardan hangisine daha büyük bir basınç uygulanıyordur? Tabii ki daha derinde. Arkadaşlar bakın lütfen yükseklik almayın. Derinlik önemli olan. Nereden? Yüzeyden aşağı doğru en derinde olan basınç dört numara olduğu için dört numaradaki basınç üçten, üç ikiden, iki de birden daha fazladır. Burada en fazla basınç dört numaraya uygulanır. Yükseklik değil, derinlik. Gelelim şu olaya. Bir şişeyi sıktığımız zaman hani delik varsa su fışkırıyor ya. Aynı olay burada da geçerli. Siz şişeyi sıktığınız zaman şişedeki basıncı arttırdığınız için bu su fışkırıyor. Ne kadar çok sıkar, ne kadar çok büyük bir basınç uygularsanız o kadar da uzağa fışkırıyor. Burada da aynı şey söz konusu. K, L, M, N noktalarından bu şişeyi iğneyle delersem hangisinden daha uzağa su fışkırır diye bir soru. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Tekrar ediyorum lütfen. Yükseklik önemli değil. Önemli olan derinlik. Burada en derinde olan M olduğu için bakın şurasını yüzey kabul edersek en derinde olan M olduğu için M'den çok uzağa su fışkırır. L'de basınç biraz daha az olduğu için biraz daha yakına, K'da ise doğru düzgün bir fışkırma bile görmeyiz. Bunun sebebi neymiş? Çünkü derinde olan M daha büyük bir basınç olduğu için daha uzağa fışkıracak.
Bakın burada yoğunluktan bahsetmiş. İspirto yanıcı bir madde demiştik. Yoğunluğu sekiz yüz gram. Suyun yoğunluğu birdir. E, o yüzden bir olduğu için bir litre ispirto, pardon ispirtonun yoğunluğu sıfır nokta sekiz gram bölü santimetre küp. Şimdi olay şu, bir litre su şişesine ispirto doldurursanız sekiz yüz gram gelir. bir litre su şişesine e, su doldurursanız yaklaşık bir kilo gelecektir. Ama bir litre su şişesine gidip civa doldurursanız on üç nokta altı kilo gelecektir. Yani civanın ne kadar yoğun olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Bakın diyor ki soruda özdeş kaplarda eşit hacimlerde ve aynı yükseklikte yani sular var diyor. Eğer ki aynı yükseklikte su varsa ama pardon özür dilerim, birinde su var, birinde ispirto var, birinde yağ var. Bu üç kabın şöyle çizelim. Bu üç kabın hepsi aynı e, derinlikte sıvılarla dolu. Ama birinde su var, birinde ispirto var, birinde yağ var. Adam diyor ki üçüncü kap daha fazla basınç yaptığına göre üçüncü kaptaki madde nedir? Bakacaksın en büyük basıncı yapan en yoğun olandır. O zaman cevap su diyeceksin. Adam diyor ki ikinci kap en az basıncı yapıyor. E bunların derinlikleri aynı olmasına rağmen demek ki yoğunluğu küçük olan ispirto az basınç yapmış diyeceksin. Demek ki iki numarada ispirto oluyor. Yani olay şu. E, sıvılarda basınçta derinlikleri aynıysa yoğunluğu fazla olan daha çok basınç yapar. Yoğunluklar aynıysa derinliği fazla olan daha çok basınç yapar. Böyle. Zaten formülünde göstermiştik. Bakın burada demiş bu kabın basıncı D çarpı H. Bakın şuradan gösterelim. P eşittir e, H derinliği çarpı D. Kabın tabanına yapılan basınç H çarpı D'den bulunuyor demiştik zaten. Burada diyor ki sıvıların yoğunlukları ve derinlikleri farklı. Peki bunların yaptığı basınç nedir? Arkadaşlar çarparak bulunuyor. iki D H iki P'dir. üç kere iki altı, bir kere iki iki, üç kere bir üç ve iki kere ikiden dört geliyor. Bakın tekrar ediyorum, yer çekimi ivmesini sadece o sözel soruda kullanacağız. Buralarda yer çekimi ivmesi sorulmaz. İlerleyelim. Bu kutuları ters çevirirsek yere yapılan hem katı basınçlarını hem de sıvı basınçlarını sizle birlikte bulalım. Öncelikle şu birinci kutuyu bir ters çevirelim. Ters çevirirsek görüntü yine aynı olur. Pardon, ikinci kutuyu ters çeviriyorum. Ters çevirirsek ikinci kutunun görüntüsü yine aynı olur. E, ağırlık değişmedi, yere değen yer de değişmedi. Bir kere katı basıncı değişmez. İkincisi sıvı basıncına bakalım. Ters çevirdiğimiz zaman su yine buraya aynı yüksekliğe dolacak çünkü düz bir kap. E, o zaman biz bunu ters çevirdiğimiz zaman su süte dönüşmeyeceği için ya da pekmeze dönüşmeyeceği için bir kere yoğunluğu değişmez. Aynı zamanda bunun derinliği de değişmeyecek kabın şekli sayesinde. O zaman buradaki ikinci kaptaki sıvı basıncı asla değişmiyor. Sıkıntı işte şu bir numarada.
Bakın hep birlikte gösterelim. Bu kabın ters çevrilmiş halini sizle birlikte şöyle bir çizmeye çalışalım. Bu kabı ters çevirirsek ne olur? Şöyle çizelim. Evet, şuraya kadar aynı yüksekliği de şöyle gösterelim. Arkadaşlar şimdi biz bu kabı ters çevirdiğimiz zaman bir kere ağırlık değişmeyecek. Yere değen yer büyüyecek. O zaman yere yapılan katı basıncı azalacak. Şimdi sıvı basıncına bakalım. Ters çevirdiğimiz zaman arkadaşlar maalesef ki sıvı tekrar H yüksekliğine kavuşamaz. Neden? Çünkü dar bir alandaki su geniş bir bölgeye dökülünce e, yüksekliği ne olacak? Azalacak. Yani su tekrar bu yüksekliğe kadar dolamayacak. Şuralarda bir yerde kalacak. Sonuç olarak derinlik azaldığı için yapılan basınç da azalacak. Yani sıvı basıncı da azalır. Buna dikkat edin. Bu tarz sorularda bazen anlaşılmıyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Bakın dar alandaki su geniş yere dökülürse yine aynı yükseklikte kalabilir mi? Kalamaz. Tabii ki yükseklik daha aşağıda kalacak böyle. Daha küçük bir yüksekliği olacak. E, derinlik azaldığı için tabana yapılan basınç da azalır diyeceğiz. Evet, ilerleyelim. Sıvılar gerçekten de basıncı iletiyor. Nasıl katılara dedik ya, e, katılar kuvveti iletir, basıncı iletmez diye. Sıvılar arkadaşlar basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletiyor. Bu önemli bir bilgi. E, bu bilgi sayesinde Pascal prensibine ait, e, çalışma prensibi Pascal prensibi olan aletler kullanıyoruz. Unutmayın, sıvılar basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletir. Evet, bir sorumuz varmış. Bu üç kutu suyu buraya dökersek yeni basınç ne olur diyor. Şimdi şu anda ben bu suyu buraya döktüğüm zaman pekmeze dönüşür mü? Dönüşmez. Demek ki yoğunluk değişmeyecek. Ama sıkıntı şurada. Yoğunluk aynı olmasına rağmen derinlikler değişecek. Derinliğe bağlı olarak basınç söyleyeceğim. Burada bir derinlik olduğu için bir basınç varsa üç kutu suyu buraya döktüğümüz zaman önce burası, sonra burası, sonra da burası dolar. Sonuç olarak yeni derinliğim iki H oldu. E o zaman basınç da iki P olacak. Yani sonuç olarak basınç iki katına çıkmış oldu. <clears throat> Şimdi sıvılarda basınçta şöyle bir olay var. Buna da dikkat etmek lazım. Mesela şöyle bir kap çizelim. Hatta şöyle çizeyim. Evet. Arkadaşlar bakın kabın şekli mekli önemli değil. O yüzden böyle zikzaklı mikzaklı çizdim. Şuraya da su çizelim. Şöyle su Çok fazla da karalamak istemiyorum ama aynı yüksekliğe kadar, şuraya kadar suyla dolu olsun. Şurayı da çizelim. İçi de suyla dolu. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bu kabın derinliğiyle basıncını söyleyeceğiz. Ama o e, kesinlikle şundan bahsedeyim. Bakın mesela ben şimdiye kadar size hiç az önce tabandaki basıncı bulu-, bulurken tabanda acaba şu nokta mı yoksa bu nokta mı dedim mi? Demedim. Çünkü tabanda aynı hizadaki her yerde basınç eşit olur. Yani siz burada e, A noktasını bulurken yüksekliği, daha doğrusu derinliği bu H olarak kullanacaksınız ya. B noktasını bulurken buradan burayı almayacaksınız. B noktasını bulurken de yine aynı derinlikten, yüzeyden hesaplayacaksınız. Yine aynı şekilde bakın diyelim mesela şurası C noktası olsun. Şurası C noktası olsun. Şurası da D noktası olsun. C noktasının basıncını bulurken şuradaki derinliğe bakacağız. D noktasını bulurken üstünde şey yok. Üstünde su yok. Nasıl bulacağız öğretmenim? Bunda, burada basınç yok mu? Var. Yine aynı şekilde C ve D'de aynı hizada oldukları için sıvı basınçları eşittir. Kabın şekline de bağlı değil. Mesela şurası X noktası olsun, şurası Y noktası olsun, şurası da Z noktası olsun. Aynı hizadalarsa yine X'in, Y'nin ve Z'nin basınçları eşit olacak. Bakın arkadaşlar burada gözüküyor. L'nin üstünde su yok diye sakın basıncı yok demiyorsunuz. Aynı hizada oldukları için K ve L'nin basınçları eşittir. Şuradaki derinliği kullanacaksınız. Evet. Bakın şurada bir sorudan hemen gösterelim. Burada şuraya da altı numara diyelim. Şuraya da yedi numara diyelim. Burada arkadaşlar basınçlar bir, yedi, altı, üçü de birbirlerine eşit. Üçünün basıncı da şuradaki derinlikle hesaplanır. Sonra iki ve üç numara birbirlerine eşitler. Öğretmenim üstlerinde su yok diye mi? Hayır. Hepsi sonuç olarak, hatta şuraya da sekiz diyelim. iki, üç ve sekiz hepsi birbirlerine eşittir. Yüzeyden aşağıya doğru olan e, derinliği alacağım. Başka ne var öğretmenim? En dandik olanlarda dört, beş daha yukarıda olduğu için en az basınç da beşte olacak diyeceğiz. Bu şekilde yapılır. Sakın ha yediyi buradan almıyorsunuz. En derin yerden.
Evet. Bakalım bitti mi? Yani bir de bu e, çok çıkmasa da şöyle bir soru tipi var. Burada musluktan işte bir kutu su doluyor diyelim her saniyede. Öyle demiş zaten. Bir saniyede bir kutu doluyor. İkinci saniyede iki kutu dolduğu için iki yükseklik olacak. Üçüncü saniyede üç kutu dolduğu için üç yükseklik olacak. E sonuç olarak buradaki derinlikle biz basınçtan bahsedeceğiz. O zaman size bir grafik çizin derse ya da bahsederse olay şu şekilde. Birinci saniyede bir kutu dolduğu için, derinlik bir olduğu için basınç birinci saniyede bir. İkinci saniyede ikinci kutu doldu, iki yükseklik oldu. O zaman basınç iki. üçte üç, dörtte dört, beşte beş bu şekilde ilerleyecek. Evet, bundan sonra testler var zaten. Sıvı basıncı da bu kadar. Sıvı basıncında tekrar ediyorum, özellikle derinlik ve yoğunluğa dikkat edeceksiniz. Ne kadar derindeyse o kadar fazla basınç var. Ne kadar ee, yoğunsa sıvı o kadar fazla basınç var. Özellikle bunlara dikkat ederseniz sıvı basıncında başka karşınıza çıkabilecek zor bir şey yok. Evet, bir sonraki ders gazlarda basınçta görüşmek üzere.